Evet, neler konuştunuz?
Kur'an mucizelerinden bahsettik. Dün sizin bahsettiğiniz konu, konudan bahsetmiştik. İman hakikatleri konusunda hocam. Kur'an mucizelerinden bir tanesi de insanların iman etmemesi. Allah'ın kulaklarını ve kalplerini mühürlediği, gözlerini görmediği, zombi gibi insanların olduğundan bahsettik. Allah'ın ayetlerinin tecellisi olduğundan bahsettik. İnşallah.
O insanların gözünden kaçıyor ya. Yani evet.
Evet.
Elde tutulur bir mucize bu.
Evet.
Bak insanların çoğu iman etmez diyor. Halbuki insanların çoğunun iman etmesi gerekir normalde.
Evet.
Çünkü Allah'ın varlığını anlamak öyle zor bir şey ki hemen anlaşılıyor. Ya bir yaratıcı olduğunu çocuk olsa anlar.
Evet.
Ama insanlar çoğu iman etmez diyor Cenab-ı Allah. Bu mucize bu. İşte Darwinizm gibi bir safsataya tesadüfen insanlar yaratıldı diyor. Bak tesadüfler sonucu. Tesadüfler sonucu. İşte Einstein'lar, bilim adamları, herkes tesadüfler sonucu oluştu diyor. Net olarak bunu söylüyorlar. Adam da buna inanıyor. Çok güzel söyledi diyor, doğru söyledi diyor. Bu mucize bu. Buna inanmaları. Evet. Tamamdır.
Hocam Allah size ayetlerimi göstereceğim, siz de onları bilip tanıyacaksınız diyor inşallah Kur'an'da.
Normal.
Bu da görünüp bilinen ayetlerden bir tanesi.
Evet.
Ama Müslüman bayağı kıymetli. Cenab-ı Allah sayısını az yaratıyor.
Elhamdülillah.
Yani Müslüman sanki ormanda geziniyor gibi oluyor. Yani bir insanlar var. Gerçekten inananlar. Bir de inanmayanlar var. Onların içerisinde geziyor. Haberi bile yok. Kimlerin yaşadığından, kimlerin yaşamadığından. Mükemmel bir imtihan ortamı. Hayret verecek bir imtihan ortamı var.
Hocam siz fark etse bayağı bir korkar demiştiniz insanlar.
Tabii yani adamlar bildiğin mezardaki ölüler kalkmış yürüyorlar. O tarzdalar. Bildiğin ölü yani. Yani mezardakinden hiç farkı yok. <clears throat> Yani kalbi durmuş ölüyle aynı. Ama adam, insan fark edemiyor.
Normal her şeye tepki vermeleri normal oluyor. Kapıyı aç diyorsun, açıyor. Söylediğiniz şeyler cevap, olumlu cevap veriyor ama asıl deliller ortaya konduğunda anlamıyor demiştiniz hocam. Çok
İman edemiyorlar.
Tabii.
iman etmiyor demiştiniz.
O zombi filmleri de bunu anlaması için iyi yani.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet.
Hocam kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. E siz eğer şaşıracaksanız <clears throat> onların biz toprak ve kemik olduktan sonra mı dirileceğiz demelerine şaşırın diyor Cenab-ı Allah inşallah.
Bir de
Eğer şaşıracaksanız diyor, siz onların biz toprak kemik olduktan sonra tekrar dirilecek miyiz demelerine şaşırın diyor inşallah Cenab-ı Allah.